Dabbe, Türkiye'nin en korkunç film serisi. İlk filmi iki bin altıda gösterime girdi. Yönetmen Karacadağ, seriyi Kur'an'da geçen Dabbetül Arz ayetinden ilham alarak yazdı. Ama kimse onun bu kadar büyük bir fenomene dönüşeceğini tahmin etmedi. Ama bu sadece dini bir gönderme değil. Aynı zamanda cinler, büyü, muska ve dijital çağın laneti üzerine kurulmuş bir evrendi. Seri, her filminde farklı bir konuyu işliyor. Dabbe bir internet üzerinden yayılan bir lanet. Dabbe iki, cin çarpması gerçek bir vaka dosyasından uyarlandı. Dabbe üç, bir cin vakası büyü ve teknoloji birleşiyor. Dabbe dört, cin çarpması gerçek görüntülerle belgesel gibi çekildi. Dabbe beş, cin büyüyle birbirine bağlanan iki ailenin sonu. Dabbe altı, cin musallatı vakasının en ürkütücü hali. Dabbe yedi, el nazar nazar ve kara büyüyle gelen kıyamet alametleri. Her filmde gerçek dualar, cin çağırma sahneleri ve dini ayetler kullanıldı. Bu yüzden birçok kişi Dabbe filmleri sadece korku değil, lanet taşıyor diyor. Bazı sinemalarda gösterimden sonra seyircilerin fenalaştığı bile söyleniyor. Ama Karacadağ hep aynı soruyu sordu: eğer cinler gerçekten aramızdaysa, neden sinemaya gelmesinler? Dabbe sadece bir film serisi değil, inançla korkunun kesiştiği bir kabus evreni. Ve kim bilir, belki de izlerken senin yanında onlar da vardır.